Hukuki Haklarım programından merhaba. Boşanma sürecinde en çok merak edilen konulardan biri, eşlerden birinin boşanmak istememesi halinde sürecin nasıl ilerleyeceğidir. Peki eşlerden biri boşanmak istemezse ne olur? Mahkeme yine de boşanma kararı verebilir mi? Türk Medeni Kanunu'na göre evlilik birliğinin devamına karar verme yetkisi tarafların iradelerine değil, hakimin takdirine bağlıdır. Bu nedenle bir eşin boşanma talebine karşı diğer eşin boşanmak istememesi tek başına boşanma kararının verilmesini engellemez. Bu durumun temelinde evlilik birliğinin yalnızca tarafların iradelerine bırakılamayacak kadar önemli bir sosyal kurum olarak görülmesi yatar. Hakim boşanma talebi karşısında evliliğin devam edip etmeyeceğini değerlendirirken sadece tarafların beyanlarına değil, evlilik birliğinin fiili ve hukuki durumuna bakar. Eşlerden birinin boşanmak istemiyorum demesi, evliliğin sağlıklı bir şekilde sürdüğünü kanıtlamaz. Mahkeme, tarafların ortak yaşamı sürdürme ihtimalinin kalıp kalmadığını, mevcut çatışmaların giderilebilir olup olmadığını ve evlilik birliğinin devamının taraflar için katlanılmaz bir hal alıp almadığını araştırır. Böylece taraflardan biri boşanmak istemese bile evlilik temelinden sarsılmışsa hakim boşanma kararı verebilir. Boşanma davasında iki farklı yol vardır. Anlaşmalı ve çekişmeli boşanma. Anlaşmalı boşanma sadece iki tarafın da boşanmayı ve bunun tüm sonuçlarını kabul etmesiyle mümkündür. Eğer eşlerden biri boşanmak istemiyorum derse veya şartlarda uzlaşmazsa bu yol kapanır. Böyle bir durumda dava çekişmeli boşanmaya dönüşür. Çekişmeli boşanmada ise hakim evlilik birliğinin gerçekten sona erip ermediğini değerlendirir. Tarafların bir arada yaşamalarının artık mümkün olup olmadığına, evlilikten beklenen yararların ortadan kalkıp kalkmadığına bakar. Eğer evlilik bitmişse bir eşin boşanmak istememesi tek başına boşanmayı engelleyemez. Yani eşinizin boşanmayı kabul etmemesi sadece anlaşmalı boşanma yolunu kapatır. Ancak çekişmeli boşanma davasında davalı eş boşanmak istemediğini beyan edebilir ve mahkeme evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını tespit ederse boşanmaya karar verir.
Yani eşlerden birinin boşanmak istemiyorum demesi evlilik birliğinin devam ettiğinin ispatı için yeterli değildir. Hakim somut olaylar, tanık anlatımları, yazılı belgeler ve yaşam koşulları üzerinden değerlendirme yapar. Özellikle şiddet, sadakatsizlik, terk, onur kırıcı davranış gibi durumlar ispatlanmışsa mahkeme boşanmaya hükmeder. Kanun, eşit kusurlu veya daha, daha az kusurlu eşin açtığı boşanma davasında diğer eşin boşanmak istemiyorum şeklindeki iradesine sınırsız bir direnç hakkı tanımaz. Evlilik birliğinin fiilen sona erdiği hallerde mahkeme davalının kusur durumuna bakarak boşanmaya karar verebilir. Sırf boşanmak istememek tek başına yeterli değildir. Evlilik birliği uzun süredir fiilen sona ermişse veya taraflar ayrı yaşıyorsa mahkeme evliliğin devamında bir yarar görmeyebilir. Fakat bir istisnai duruma dikkat etmek gerekir. Boşanma davalarında eğer boşanma davasını açan eş tamamen kusurluysa ve diğer eşin hiçbir kusuru yoksa, yani örneğin aldatan taraf boşanma davası açmışsa, bu durumda kusursuz olan eş ben boşanmak istemiyorum dediğinde mahkeme bunu dikkate almak zorundadır. Türk Medeni Kanunu'na göre tamamen kusurlu olan tarafın tek başına boşanma hakkı yoktur. Bu nedenle hakim kusursuz eşin itirazı üzerine davayı reddedebilir. Yani kusurlu eşin boşanma talebi kusursuz olan eşin iradesine karşı evliliği sona erdirmek için yeterli değildir. Yargıtay kararlarında da boşanmak istememek tek başına yeterli görülmemekle evlilik birliğinin temelinden sarsılıp sarsılmadığına bakılmaktadır. Yani evlilik birliği fiilen sona ermişse ve tarafların yeniden bir araya gelme ihtimali kalmamışsa, eşlerden biri boşanmak istemese bile mahkeme boşanmaya karar verebilir. Sonuç, karşı taraf boşanmak istemese dahi evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı, tarafların bir araya gelme ihtimalinin kalmadığı ispatlanırsa mahkeme boşanma kararı verebilir. Sadece anlaşmalı boşanma için iki tarafın rızası şarttır. Çekişmeli boşanma davalarında mahkeme evlilik birliğinin objektif kriterlerle evlilik birliğini objektif kriterlerle değerlendirir ve karar verir. Programımı burada bitiriyorum. Mutlu ve huzurlu aile hayatınızın olması dileğiyle. Hoşça kalın, adalet ile kalın.